Selamünaleyküm gençler.
Evet.
Sizin adınız ne bakayım bir?
Aleykümselam abi. Şamil.
Şamil Yusuf.
Ne?
Şamil.
Benim Yusuf.
Yusuf. Ne yapıyor? Kuş mu uçuruyorsunuz?
Hı.
Evet, yeni yeni daha uçurmaya başladı.
Ben yolda giderken sizi kutuyla gördüm. Kutuyla kümesten evden getiriyorsunuz, burada uçuruyorsunuz.
Buraya
Evet.
kümesimizi buraya getireceğiz.
Yan mahalle zaten. Beslediğimiz.
Ha, bu, burası boş diye.
Ha, buraya veririz.
Benimle karşılaşmayı bekliyor muydunuz hiç?
Ben gördüm Birol abi zaten.
Yok abi. Ben- Şurada mezat var, oraya geliyordum bazenleri.
Evet.
Babamdan görüyordum.
Senin babanın ismi ne?
Yavuz.
Yavuz. Ne uçurduğunuz var mı bunların içinde?
Vardı.
Çorum çıplığı var ön tepe.
Tam bir tanıtın bakayım neler var?
Şöyle, şöyle şeyimiz var, miramız var.
Kuşlarınız neler?
Şöyle maviyle çorum çıplağı şekerimiz var. Döneğimiz var. Birol abi.
Şekeri zaten getirdiğimiz, istediğimiz yerden salıyoruz, geliyor, kanadını çektik şimdi.
Şeyden geldi, e, İstanbul'dan geldi şeker sandım.
Nereden?
İstanbul'dan saldık.
İstanbul'dan geldi.
Şekeri geldi.
İstanbul'un neresinden saldınız?
Şey neydi?
Meydandan, meydan nerede?
Şey taraf vardı ya.
Pendik mi? Tuzla mı?
Aa, Tuzla tarafından geldi.
Tuzla tarafında.
Şekeri geldi.
Evet.
Evet.
Vay.
Ay uçurduk, oradan geliyor.
Vay be.
Çorum çıplığı ba- mavi babamdan geldi.
Aa, şu geldi. Şu babasından geldi. Şu babasından geldi.
Miro İstanbul'dan geldi. Abi verdi bir tane, babamın arkadaşı.
Ev gelmiş abi.
Şu dönek şeyden geldi. Biz parka gidiyorduk. Çocuk besliyordu. Patlatmışlar yuvasını, bize verdi dedi. Ben daha besleyemiyorum. Bunları verdi.
Hiç uçurduğunuz yok mu?
Var.
Var. Çakmaklı var.
Uçuralım istiyorsun.
Uçurun. Uçurun abi.
Ya.
Kümese sokayım abi.
Uçurun bakalım.
Biz eskiden bir tane abi besliyordu. Biz kümesimizi getireceğiz. Şuraya meydana koyacağız. O dışarıda kalsın.
O uçacak zaten.
Hemen oğlum arkanızda mezatçı hacı var.
Biliyorum.
E tamam.
Hacı abi zaten Hacı abi bizim abim.
Hacı abi biz zaten tanıyoruz.
Tamam ondan yardım isteyin. Buraya bir kümes koyun işte.
Birol abi getirecek şimdi.
Şimdi biz de zaten onu konuşuyorduk. Buraya yeni kümes yapacağız.
Sok. Sen sok mavi sok, mavi gitsin zaten. Şami çık gitsin. Girdi girdi. Şami sen dur, ben uçurayım.
Bu Çorum çıplağı mı?
Evet.
Evet. Yeni yeni uçuyor.
Bu da daha ikinci uçuşu. Bugün dün uçtu.
Çatıya atıyor Birol abi ama ya. Çatıya atıyor Birol abi.
Babam verdi, yavruluktan beri uçmamış. Şimdi daha ilk, ikinci uçuşu.
Şami. Hemen böyle eşini görürsün hemen iniyor. Mavi bir sal. Mavi bir sal. Mavi görürsün hemen geliyor Birol abi. Bak güzel.
Saldılar işini.
Bak Birol abi anında buraya dalıyor.
Eşine aşık o zaman değil mi?
Evet abi.
Eşini seviyor.
Zaten bizim bağımız falan da kuş besliyor buralarda. Bayca tarafında bizim çok bir sürü var. Ve
Ulan helal, helal olsun lan size valla.
Okuldan geldik şimdi.
E, vallahi helal olsun ha.
babamız falan besliyor orada, öyle T R, T G F falan biz kaldırıyoruz. Sabuniler falan var.
Bizde bir tane vardı birol abi. Daha dün bir tane sarı yüzüklü buraya basamadı ayaklarını. Çorum çıplağı, çorum çıplağı nokta oldu. Kuş gitti ama. Buraya dağıldı.
Bir tane sarı yüzük babamlardan geldi. Yumurtası vardı. Babamlar çok yumurtluyor diye verdiler. Kuş buradan çok ata ata gitti.
Olmadı.
Böyle yirmi otuz takla attı gitti.
Patladı direkt ama.
Basmadı diyorsunuz.
Bas.
Yok, hiç yere basmadı. Direkt saldık.
Birol abi bize bir tane kuş hediye etsene.
Ya hediye kuş hediye kuş işi bitti. Bundan sonra bütün iş, bütün sır sizde.
Biz zaten mavilen ya, çakmaklı yavru biz getirdiğimizde eşti.
Birol abi parayla satıyor mu?
Yok, parayla pa, parayla da satmıyorum.
İş oluyor.
Benden uzak durun.
Birol abi bir tane hediye etsen ya.
Kendi kuşlarınızdan üretin abi.
Vallahi kuşlarımız yumurtlamıyor ya, Şamil'e de abi.
Yok, şimdi mavi yumurtlayacak zaten şimdi. Onun iki üç ay.
Şimdi Çorum çıplayla mavi eşti değil mi?
Evet.
İşte kendi yavrunuzu alıp uçurursanız daha zevkli olur.
Zaten öyle. Adanalar falan vardı, onları verdik birilerine.
Yaylıydı.
Biri yerliydi, biri de güzeldi.
Yerliydi, uçuyordu.
Bunlar da kaldı tek. Şu mesela Miro'nun Miro'nun şey eşi kaçtı.
Birol abi bize çok vardı, biz satıyoruz.
O da çok takla atıyordu. Bazı kaçtılar orada. Bunlar kaldı tek elimizde.
Ama kuşlarınız güzel, şekeri güzel. Ee,
Burada da biraz şey var. Nedir? Balgam.
Miro'da mı?
Evet, limon sıkıyoruz ona da.
Ama onun ilacı var. Limonlu olmaz ki.
Limon var. Bizde ilaç var da bizde
Bizde bir sürü ilaç var da.
Hiprodoksi diye bir ilaç var. Hiprodoksi sıvı.
babamlarda var.
Bir iki damla damlattı mı götürür onu, temizler. Günde kaç saat takılıyorsunuz burada?
Buraya geliyoruz.
Çok kalmıyoruz ki.
He?
Bir saat falan duruyoruz.
Akşam geliyoruz ya.
Okuldan sonra?
Okuldan, hadi şimdi okuldan çıktık, şimdi hemen geldik ya.
Ee, anladım. Okuldan çıkar çıkmaz buradasınız.
Evet.
İyi, helal olsun size valla.
Bunlarla kaçak indirmişliğimiz de var zaten.
Başkaları serserilik, itlik yapıyor. Bak siz ne güzel kuş besliyorsunuz.
Bu şekeri bizde e, yedi aydır var.
Yani onun eş, bir tane ondan vardı. Bir tane abi yakaladı, mezatta sattı.
Şekeri vardı böyle. Aynısıydı şeker.
Burada insan mesela bir arka tepe geldi.
Bizim bir sürü kuşumuz vardı. Burada Adanalarımız vardı. Ama Adanalar
Kardeşim çok beslemenize gerek yok. Böyle iki göz kümesiniz olsun. Bir gözde bir iki tane damızlık, bir gözde de uçurduğunuz kuşlar tamam işte.
kümesimiz çok büyük.
Bizde vardı. Bir tane var mesela şey, çakmaklı vardı. Şu kadar yuvanın içinde on tane atıyor.
Birol abi size seni takip ediyorum. Allah yorum da. TikTok'tan beğeniyorum. Bir tane abiyle video çekmiştiniz. Kostümleri yere sallıyordunuz.
Evet. Tamam sokun bakayım şunları içeri bir bir kapak fotoğrafı verin. Bir kuşları bir elinizle bir tutun bakayım nasıl.
Ben, ben şey tutayım. Abi. Birol abi dün gelseydin kuşlar daha güzel uçuyordu. Dün daha bozuklu kuşlar tam uçmaya girdi anda kaldı.
Vallahi kardeşim şans işte. Buradan geçerken karşılaştık.
Kümesimizi alacaktık da normal. Çakmaklı kalsın.
Her yerde sivrisinek var.
Tamam, bunu da kalsın Birol abi. Sen abi. Gel Birol abi.
Şöyle uzatın bana doğru ha. Kaldır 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 kaldır. Adamsınız. Var mı camiaya seslenmek istediğiniz bir şey?
Birol abinin kanalına abone olun.
Abone olmayı unutmayın.
Like atmayı falan unutmayın.
Unutmayın.
Gençler bakın ben, ben size bir şey söyleyeyim mi? Babanıza söyleyin. Hacı abinizden de destek alın. Bu kümesi bu, bu kümesi yapın.
Hacı abinin abisinin zaten. Dedesi.
Abisi dedi babasının da.
Dedesi.
Tamam işte bu kümesi yapın bence.
Birol abi bizim götüreceğimiz daha güzel.
Buna göre.
Demir kümes mi?
Yok ya bir sürü.
Demir değil de öyle tahtadan kendimiz yaptık.
Kendimiz yap paletten hepsi. Delik yeri yok. Su geçmiyor içeri. Sıkıntımız yok. Kilit yeri, milit yeri.
İyi bu da güzel ama bunu da yapsanız olur.
Bu işte kapısı sorun var.
He?
Kap
Bunun kapısını yapamayız.
Kapısını yapamazsın, ona demir kapı koyacaksın.
kapısını yapalım.
Buraya beton lazım.
Demir kapı koyacaksın ona. Ona beton, beton kullanacaksın, demir kapı koyacaksın ona.
Evet, evet.
Yaptığın zaman bu kümes de çok güzel olur ha, söyleyeyim size. Burası da çok güzel olur.
Burada zamanında Hacı abinin babası besliyordu. Şey vardı mesela kıl kuyrukları falan vardı. Burada uçuyordu. Beyazları vardı.
Abi zaten Hacı abi bize yardım ediyor. Bize kuş veriyor.
Kümes önemli, kümes çok önemli. Size iki gözlü bir kümes lazım, iki gözlü. Bir gözünde iki üç damızlığınız olacak, bir gözünde de uçurduğunuz kuşlar olacak.
Damızlıklarımız var. Zaten Adanalar bakıcımız da Adana yavrularını aldık, gönderdik.
Yavruları da şu an İstanbul'a gitti.
A abiye verdik yani.
Senin memleket nere?
Kars.
Senin?
Kars.
Allah'ım sen bizi koru, ben gidiyorum.
Ama öbür ortağımız Gümüşhane.
He?
Öbür ortağımız
Ha, sizin bir ortak daha var.
Şamil.
He?
Ya Ali, Ali, Ali.
Şamil. Ali.
Hangisi oğlum?
Ali.
Ali. Ali.
Birol abi size gelmiştik, sen bize vermiştin sallabaş.
A, hangi ortağınızın adı Ali mi Şami mi?
Ali.
Ali.
Benim adım Şamil, onun adı.
Ali.
Tam Ali'nin memleket nere?
Ka.
O da Kars.
Allah'ım sen bizi koru. Ben gidiyorum gençler. Ne oğlum siz Kars Cumhuriyeti mi lan burası?
Görüşürüz Birol abi. Yani
Üç ortaklı Kars. Ne, o nerede Ali?
o evde şu an. Eve gitti şimdi.
He, o niye çıkmadı?
Şey neydi? Eve gidecek, elbisesini de falan değiştirecekmiş ondan da.
Boş ver.
He, gel, o da gelir birazdan.
Gelir.
Anladım. üç K. üç Karslı kuşçu.
Evet.
Tamam. Kendinize iyi bakın gençler.
Görüşürüz.
Paylaşacağım Birol abi.
Paylaşacağım tabii.
Düşer bugün herhalde.
Tabii ki. Bugün yarın yayınlarım. Tamam.
Tamam Birol abi.